Premierleuge bugün yirmi Liverpool karşılaşması maçı sizler için simüle ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak? Hep beraber göreceğiz. İki takımın da taraf kadrolarını ellemedik arkadaşlar. İkisi de olan kadrolarıyla, güncel kadrolarıyla oynuyorlar. Şimdi bakalım nasıl bir skor ortaya çıkacak. Bugün bu maçın İngiltere'de oynanacak. Bakalım gerçek maçta nasıl bir skor çıkacak. Simülasyonda nasıl bir skor çıkacak hep beraber göreceğiz. Liverpool bastırıyor arkadaşlar. Top Robertson'da ama şimdi Neto aldı. Neto süratlendi Neto. Neto çok süratli Neto. Neto çok süratli. Robertson'ı peşine taktı. Robertson'a bir çalım. Gusto'ya döndü. Nkunku. Şimdi Liverpool atağa başlıyor. McAllister bıraktı. Robertson. O da bıraktı. Tekrar Robertson. McAllister paslaştı. Gakpo. Gakpo bıraktı. Diaz. Diaz bekledi. Diaz. Geçiren top şimdi Neto'da. Neto. Neto Gusto'ya döndü. O Neto'ya topunu aktaramadı. Şimdi McAllister bıraktılar. Gakpo, Luis Diaz. Szoboszlai. Szoboszlai, Szoboszlai gidiyor. Çekti topu. Gakpo'ya döndü. Gakpo bıraktı Diaz. Diaz vurdu, direkten döndü. Luis Diaz. Gerçekten çok iyi bir şuttu. Şimdi Enzo Fernandez. Sancho oynamak istedi ama topu geçiremiyor. McAllister'da kaldı. Diaz oynadı McAllister. Diaz kendisi gitti. Robertson'a bıraktı. Robertson. Andrew Robertson. Robertson ama kaptırıyor Gusto'ya topu. Çıkarttı arasın ayağından Caicedo'ya. Çok hızlı bir atak gelişiyor şimdi Cole Palmer'la. Palmer bıraktı Neto. Neto bıraktı Nkunku. Nkunku aradan Neto'yu oynadı. Neto süratli. Neto süratli. Neto. Chelsea taraftarları yıkılıyor. Neto golü buluyor. Neto.
Chelsea bir sıfır önde arkadaşlar. Dakika otuz beş. Gol Neto. Bir anda süratlendi. Nkunku'nun pası da gerçekten çok iyiydi. Ve Chelsea bir sıfır yeniyor Liverpool'u. Bakalım devamında nasıl bir sonuç çıkacak. Gakpo bıraktı. Bıraktı mı? Bırakmadı Gakpo. Kendisi gidiyor hala. Gakpo çizgiye indi. Ama topu kaptırdı. Cole Palmer'a doğru uzun top oynadı. Cole Palmer aldı topu ama Sancho'ya veremedi. Şimdi Muhammed Salah bıraktı Trent Alexander-Arnold. Arnold bıraktı McAllister. O da bıraktı Muhammed Salah. Salah. Evet. Dediğini yapamadı arkadaşlar Muhammed Salah. Chelsea taraftarları sevinçli. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Bakalım Chelsea'den bir gol daha görebilecek miyiz yoksa ya da Liverpool gol bulup dönebilecek mi? Cole Palmer, Cole Palmer süratlendi. Cole Palmer çıkarttı ama Van Dijk orada dikkatli. Cody Gakpo. Gakpo, Gakpo geçemiyor. Neto bugün müthiş oynuyor arkadaşlar. Cole Palmer. O Gusto. Aradan çok iyi paslar yaptılar. Chelsea çok iyi paslaşıyor arkadaşlar şu anda. Nkunku. Bıraktı Neto. O da bıraktı San- Sanchez. O da bıraktı Enzo Fernandez. Fernandez. Top önünde kaldı Fernandez. iki sıfır oluyor. Chelsea Liverpool'u iki sıfır yapıyor. Chelsea iki sıfır yaptı. Fernandez böyle girdi ceza sahasına. Enzo Fernandez ve iki sıfır yapıyor. Liverpool şokta. Kozlay bıraktı. Diaz. Diaz bekledi. Trent Alexander-Arnold. Diaz bıraktı Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah'tan bir orta. Ama top gelmiyor takım arkadaşlarına. Şimdi Sancho. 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 Aşırtma bir deneme. Ama böyle Palmer'da kalmadı arkadaş. Şimdi top Muhammed Salah'ta. Muhammed Salah. Muhammed Salah çekti topu. Muhammed Salah. Muhammed Salah bıraktı. Arnold. Konate. Gravenberch. Tekrar Salah. Arnold. Arnold bıraktı. Tek top oynadı. Tek top oynadı Muhammed Salah. Bir orta. Gakpo bir kafa. Ama kaleci Sanchez topu kontrol ediyor.
Top Sancho'da. Sancho bıraktı Nkunku. Nkunku geçiremedi topu. Arnold bıraktı Muhammed Salah'a. Gravenberch. Çekti topu Gravenberch. O da bıraktı Salah'a. Szoboszlai ileriye oynadı. Diaz'a. Gravenberch bir şut ama savunmadan sekiyor. Dakika seksen. İki takım da oyuncu değişiklikleri yaptı. Reece James'i aldı. Chelsea Liverpool'da Chiesa'yı soktu arkadaşlar. Nkunku. Şimdi Gravenberch'te top. Gravenberch. Gravenberch bekledi. Bıraktı McAllister. McAllister o da bıraktı. Gravenberch. Gravenberch bir şut. Fena şut değil ama Neto oyundan alınıyor. Bugünün yıldızı Madueke oyunda. Dakika seksen yedi. Robertson orta. Tekrar Robertson'a. <laughs> Tekrar Robertson'a geldi arkadaşlar. Jota orada. Jota. Mesela Arnold. Oy. Ama top şey Liverpool'da kalmıyor. Ters kanada.